Soğuk.
O halde içeri gir.
Kamran. Neden yapmadın?
Neyi?
Tanımadığın insanların hayatını kurtarmak için bile kendini tehlikeye attın. Ama bugün kız kardeşin yaralarını sarmadın. Neden?
Her yara sarılmaz. Bazısı kangrendir. Keser atarsın.
Nasıl bu kadar acımasız olabilirsin?
Ben miyim acımasız olan Feride? Güpegündüz. Üstelik babam da ben de evdeyken. Nasıl böyle söyleyebilirsin? Nasıl? Bizim durumumuza düşen adamlara ne derler bilir misin Feride? Affetmeyeceğim. Necmiye'yi de o adi herifi de affetmeyeceğim.
Ben galiba Necmiye'den rol çaldım. Benim yüzümden sevilmediğini hissetti. O da kendini hatırlatıyor. Belki de geçmişin acısını çıkarıyor.
Meseleyle alakalı bir kendini suçlaman eksikti. O da oldu.
Ama öyle. Düşünsene. Gelip belki de onun çocukluğunu yaşadım.
Annesini çaldım. Babasını çaldım. Abisini çaldım.
Beni çalmış falan değilsin.
Heveslinde değilim zaten.
O halde yanımda oturma.
Sana laf anlatmaya çalışan da kabahat.
Feride! Feride, karanlıkta düşüp bir yerini kıracaksın. Battis! Sakalımız yok ki anlatalım. Ne oldu, kırıldı mı?
Tutuldu gibi oldu ayağım. Bir şey oldu. Kilitlendi sanki.
Kramp girmiştir, bir şey yok.
O ne?
Feride hadi in, daha beter olacak, düşeceksin.
İnemiyorum.
Gel şöyle. Gel şöyle aşağı doğru, şuraya bas.
İnemiyorum diyorum.
O halde orada kıvrıl uyu.
Sındır.
Hadi gel. Gel, gel. Tutacağım ben seni yavaş yavaş. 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 Gel.
Ne yapacağım?
Dikkat et. Dikkat et.
Nereye?
Evet, yavaş. Yavaş. Git hadi.
Geçti ki zaten.
Üzerine basabiliyor musun? İyi uykular.
Ben şuradan gideyim.
Ben de şuradan gideyim.
Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Aman gülüm, nananay top kah gülüm. Nanay nanay kibar yarim nananay. Nanay nanay esmer yarim nananay. Bahçalarda gül varı, var git ellerin yarı. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Aman gülüm, nananay top kah gülüm. Nanay nanay kibar yarim nananay. Nanay nanay esmer yarim nananay. Aman Nanay top kahküllüm. Nanay nanay kibar yarim, nanay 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 nanay.
Kim o?
Hemen benim Kamran.
Nereye?
Eve gideceğim.
Sakın. Böyle işin biter bitmez çekip gidersen benim ne kadar kırılmış olacağımı düşünemiyor musun?
Nasılsın?
İyi.
Üzerine bastığına göre hayli iyisin.
Hoplayıp zıplayabilirim. Ortam müsait olsa seksek oynayabilirim. Hatta dans bile edebilirim. O denli iyiyim.
Ha. O halde muayene edeyim seni.
Kalp ilacı yazayım mı sana?
Kendine yaz. Ha, ne oluyor be?
Afiyet olsun.
Sana ne?
Feride yine çocuğun sütünü içmişsin.
Hangi çocuğun?
Feride bir dans ettik aklın gitti.
Hiç de bile. Sen kendi aklına mukayyet ol önce.
Feride rica ediyorum bir daha benim kollarımın arasında dans ederken titreme.
Hiç de bile.
Nasıl yani anlamadım. Yani mütemadiyen titreyeceğim mi diyorsun?
Hiç de bile.
Bir kabalık mı ettim? Nereye gidiyorsun?
Hala da etmeye devam ediyorsun. Milleti uyandıracaksın yetmezmiş gibi.
Hayda.
Ayrıca senin de avuç içlerin terliyordu. Dans ederken vıcık vıcık.
Sana olan heyecanımı her daim sıcak tutuyorum, fena mı?
Ben seni nereden tanıyorum?
Hani sütüm?
Sütünü hırsızlar içmiş kızım.
Kızım mı? Ben de inandım. Senin babanın adı ne küçük arkadaşım?
Kamran.
Ya. Peki. Annen kim?
Gülbe şeker.
Ha? Şimdi tamam oldu işte. Neriman yetmiyordu. Bir de Gülbe Şeker çıktı şimdi başımıza. Ne haliniz varsa görün. Ben gidiyorum. Uyuyacağım.
Feride. Feride. Ne olur beni tek başıma bırakma bu rüyada.
Ne yani? Yine mi rüyadayım? İyi madem. Uyanmadan Gülbe Şeker'le de tanışma şerefine nail olursam gerçek hayatta getiririm burnundan fitil fitil.
Ama Gülbe şeker sensin anne.
Ne? Bismillah.
Tövbe estağfurullah.
Günaydın.
Günaydın, hoşça kal.
Feride. Patates.
Efendim Sıntır.
Bir 5 dakika beklersen hemen üstümü değişip çıkacağım. Seni mektebe bırakabilirim.
Sen Neriman'ın yanında mıydın ki bu vakte kadar?
Neyse sen git. Ben kahvaltı edip çıkacağım.
Afiyet olsun.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne. Üzerimi değişip çıkacağım hemen.
Hmm.
Hemen çıkacak mısın?
Hastaneye gideceğim baba.
Bu Selim akşama gelmemezlik etmez değil mi evlat?
Yok baba, daha neler. Gelecek.
Ah be evlat. Daha neler dediğimiz neler gördü bu gözler bilsen.
Şimdi benim de içime bir kurt düştü. Neyse ben bir hastaneye gideyim. Paydostan sonra sana haber veririm baba. Merak etme.
Gözüm mektepliden uzak dur.
Baba sen de fazla abartıyorsun.
Ben diyeceğimi diyeyim de abartmış olayım. Dün ne konuşmuştuk seninle? Kıza ümit verme demedim mi ben sana? Sen ne yaptın? Gece vakti bahçede gezdin.
Baba muhabbet ediyorduk. Onu da mı yapmayalım?
Lüzumsuzsa yapma.
Peki tamam baba. Bundan sonra Feride'nin 100 metre yanına dahi yanaşmam.
Yanaşma, iyi olur.
Sanki ben ırz namus düşmanıymışım gibi.
Haşa. Ben ne öyle bir laf ettim ne de öyle bir imada bulundum. Ben dün kız babası olarak bir imtihan verdim. Bunda da başarısız oldum. Ömrümün geri kalanında ne seninle alakalı ne de öksüz yetim bir yavrucakla alakalı sınanmak istemiyorum.
Sınanmayacaksın baba.
Lakin evlat, sen mektepliğe verdiğin kalbinle Neriman'a sızlayan vicdanın arasında çok sınanacaksın. Bu yüzden Feride'den uzak dur diyorum ya sana. Seni senden korumak için.